Başlayalım mı? Erdem Bitik teşekkürler. Maç öncesi ERZURUMSPOR Teknik Sorumlusu Mehmet Şimşek bizlerle birlikte doksan dakika başlamadan görüşlerini alacağız. Başarılar diliyorum hocam öncelikle.
Teşekkür ederim.
Bu ligi çok iyi bilen, çok profesyonel bir isim Aykut Demir'in olmayışı ilk önce bu doksan dakikadaki futbolunuzu nasıl etkileyecek?
Tabii Aykut bizim için önemli bir oyuncuydu ama sakatlandı. Ee, tabii bildiğiniz gibi bir haftada üç maç oynuyoruz. Burayı atlatmak biraz zor her takım için. Bizim için de zor olacak. Çünkü e, cumartesi maç oynadık. Bugün salı üç günde bir maç oynayacağız. Ee, bize göre daha hazır olan takımlar var. Biz o kadar hazır değiliz. Ee, çok geç katılan oyuncularımız var. Bunun için de daha, daha tam hazır olmayan oyuncularımız var. Bundan dolayı da sakatlıklar yaşayabiliyoruz. Aykut da böyle bir sakatlık oldu. Ee, ama onun yerine oynayacak arkadaşlarımız var. İnşallah bugün e, onun yerini dolduracaklar. Daha iyi bir maç çıkaracağız diye düşünüyorum.
Hocam malum Ümraniyespor da ilk dört haftada gol yemeden <clears throat> galibiyetle kapattı.
Evet.
dört maçı da. Siz e, gol yollarında nasıl formüller ürettiniz o topun çizgiyi geçmesi adına?
Tabii bugün baktığınız zaman gerçekten zor bir maç. Ee, Ümraniyespor dörtte dört yaptı ve hiç gol yemedi bu dört maçta. Ee, bize göre daha oturmuş ve bize göre daha sezona erken başlamış bir takım. Geçen seneden bir iskelet kadrosu var. Ee, ama biz de içeride oynuyoruz, Erzurum'da oynuyoruz. Bunu değerlendirmek istiyoruz. Buna göre çalışmalarımızı, hazırlıklarımızı yaptık. Oyuncularımıza gerekenleri söyledik. İnşallah e, bugün kazanan taraf biz oluruz.
Peki. Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Başarılar bir kez daha.